Yamuk oldu başkan. Yanındayız.
Müsaade ederseniz, pardon. Evet başkanım.
Bakalım dur şimdi.
Ben Doğanlar Mahalle Muhtarı Eyüp Kocatepe. Sayın Başkanımıza daha önce talep ettiğimiz parklar konusunda gerek yeşillendirme, ağaçlandırma gerekse spor alanı taleplerimiz çok kısa bir sürede hayata geçiriyor görüldüğü gibi. Başta Başkanımız Doktor Mustafa İduğ ve park bahçelerde emeği geçen bütün ekibe çok teşekkür ederim.
Bornova Belediye'mizin park bahçelerinin fidan dikme çalışmalarına kendilerine teşekkür ediyorum. Mahallemde yeşil alanın ve ağaç dikmesinin devam etmesini kendilerine rica ediyorum. Kim mahalleme bir ağaç dikiyorsa hepsine, emeği olan herkese çok teşekkür ediyorum.